Anneme sen Duru'nun annesi değilsin dedi.
Sen kendini ne sanıyorsun? Karşımıza çıktığın güne lanet olsun.
Kenan'ın gerçek aşkı senin neyin oluyor Melike?
Berrin'le ilgili bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Melike'nin içindeki şüpheler bu sefer Hülya'nın sunduğu güçlü kanıtlarla tamamen yatışır. Artık hayatında yeni bir sayfa açmaya kararlı olan Melike, Hülya'nın cazip iş teklifini ciddi bir şekilde değerlendirmeye başlar. Bu arada Duru, Melike hakkında öğrendiği karanlık gerçeği sindiremeyerek büyük bir sarsıntı yaşar. Kerim ise ağabeyinin kayıp dosyasına dair yeni ipuçları peşindeyken, Haluk istemeden büyük bir avantaj sağlar. Zehra'nın düzenlediği davette Melike'nin aileye yakınlaşması, Kadir ve Seher arasındaki ilişkiyi kopma noktasına getirir. Melike bütün şüphelerini geride bırakıp kendi yolunda emin adımlarla ilerlemeye kararlıyken, Duru ile ilgili öğrendiği büyük sır Melike'nin tekrar şüpheye düşmesine neden olur. Bölümün ilerleyen dakikalarında, Melike'nin Hülya'nın iş teklifini kabul edip etmeyeceği merakla beklenirken, Duru'nun öğrendiği gerçekler üzerine nasıl bir adım atacağı büyük bir gizem olarak kalır. Kerim, ağabeyinin dosyasındaki yeni ipuçlarını takip ederken Haluk'un planlarına karşı savunmasız kalır. Zehra'nın davetinde yaşanan gerilimlerin ardından, Kadir ve Seher arasındaki ipler tamamen kopar mı? Melike'nin kendi yolunda yürüyüp yürümeyeceği ve Berrin'in Duru ile ilgili sakladığı büyük sırrın ortaya çıkıp çıkmayacağı, herkesin aklındaki en büyük soru olarak kalır. Gelecek bölümde Melike'nin Hülya ile işbirliği yapmasının sonuçları yavaş yavaş ortaya çıkarken, Duru'nun Melike'ye karşı nasıl bir hamle yapacağı büyük bir merak konusu olacak. Kerim, ağabeyinin dosyasındaki ipuçlarını takip ederken, Haluk'un ona karşı planladığı büyük hamleyi sezecek mi? Zehra'nın davetinde yaşanan olaylar, Kadir ve Seher'in ilişkisine nasıl bir etki yapacak? Tüm bu sorular, izleyiciyi ekrana kilitleyecek.